Herkese merhaba. Ben hashtag vangoogle. Bugün sizlerle birlikte kız oyunlarına bahsedeceğim. Yani şu ekranda gördüğünüz sümüklü oyunları görüyor musunuz? İğrençler. Anlatamıyorum bile. Pekala. Peki bu çakma Barbie'lere ne demeli? Çok giri- hızlı bir giriş yaptım ama. Pekala. Hiç hiç yapmıyorum. Şaşı Barbie ne? Lütfen <laughs> çakma. Yani bir tane daha bakın göstereceğim. Bu ne? Yani gençlik şey mi? Ah, bu. Şu yanındaki erkeğe bakabilir miyiz? İğrenç. Ee, başka bakın. Elsa Pokemon olmuş. Ben kendim yapmaya çalışsam bu kadar yapamazdım. Lütfen ama. Ee, çok hızlı bir giriş. Neyse. Evet, şimdikini de gösteriyorum. Oynamayın. Aa, pardon bu değil. Bu. Kylie Jenner'ı giydir. Gerçekten Kylie Jenner böyle mi? Ciddi misiniz? Bir de Elsa'nın yerini Anna almış. Bunu bile görmek insanın içini buz gibi yapıyor. Tabii ki de. Ve kendimi de bir kere alkışlıyorum. Nasıl bir insanım da ben bunları size karşı gösterebiliyorum. Yani ciddi misiniz? Bu şaşı Barbie'ler iğrenç. Oynamayın. Allah'ınızı seviyorsanız oynamayın. Böyle şeyler oynadınız mı? Ya ben kafayı yiyorum, ya siz kafayı yiyorsunuz, ya bütün dünya ka- kafayı yiyor. Neyse, ben bu oyunları oynadım. Kafayı da yedim. Güzel bir biçimde izledim. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir Girl Games oynuyorum. Bakın, play dedim. Acaba ne? Barbie'yi minyon yapacağım. Vay canına. Açalım. Şimdi onu nasıl yapsam? Hmm, bakalım başka. O, geri gel. Geri. Geri yok mu? Bu mu yani? Geri dön. Make-up devam. Saçını nasıl yapsam? Böyle mi yapsam? Böyle mi yapsam? Böyle mi yapsam? Çok kararsız kaldım. Bu mu? Bu mu yoksa? Ay bu mu ne? Yok bu tamam. Pembe pembe. Hiç çok uyumlu. Dur çıkacağım. Ben burada bir şey çözecektim. Saçımı böyle yapacağım. Ah. Elbiselere geçiş yaptım. Nasil. Yoksa bunu mu zevk? Arkadaki müzik efsane yalnız. <laughs> Efsane ya. Yemin ediyorum. Bayıldım. Şu minyonu bulacağım.
Bunu giysem aynen tam bir minyonum artık. Nasıl? Şu ayakkabıyı bulacağım demiştim. Buldum mu? Evet. Tişört. Hangi tişört? Öyle dil çıkartmış, buldum. Hey, ama altında bunu aldım. Tamam, bunu alırım. Ben de bir kadın minyon. Allah Allah yani. Sizi de anlamıyoruz yani. Ben bir kadın minyonum, tamam mı? Buldum. Takımı da bulurum, küpemi de bulurum. Ben bulurum. Küpem de tamam. Tam takırım ben. Tamam, beautiful'um. Bu ne şimdi? Bunu mu yapayım? Kaş kalemiymiş lan bu. Tamam, bu gaz. Başka make-up malzemeleri de varmış. Tabii ki de siyah, delirdim mi? Mor yapacak halim yok ya. Hadi bakalım. Bunu, bunu, bunu seçiyorum. Tamam, güzel. Lens mavi olsun. Gözleri çok değişti ya. Siyah kahverengi yapacağım gözünü, gıcık. Gıcık gıcık gıcık. Böyle mi yapsam yoksa böyle mi? Tamam, böyle daha güzel. Daha kötü oldum. Benden daha güzel olamazsın. Tamam, güzel. Nasıl arkadaşlar? Hemen biten bir oyun. Abi de Barbie bu var. Tamam, bunu oynayalım. Bu ne şimdi? Every Ready Fashion Style. Style mı? Ne? Bakın o sümük oyunları yine karşımda. Sümük. <laughs> İğrençler. Neyse, bakalım bakalım neler var burada. Çalışırsa oyun. Oyun çalış. Çalışabilir misin? Lütfen. Lütfen çalış. Ne olursun çalış. Eh, çalışmıyor. Sümük oyunu oynayalım biraz daha. Hadi sümük oyunu. Hadi sümük oyunu. Ha, Doctor oyunlarını şimdi siz yan yan izlemeye çalışacaksınız. Özür dilerim. Herkesten çok ama çok özür dilerim. Doctor'lı sümük çalışmıyor Allah'ım. Sana şükür çalışmıyor. Playing ters çevir. Sizi böyle bir mağdur durumdan kurtarmış bulunmaktayım şu anda. Bakın Pokemon Elsa da burada. Elsa Pokemon Go. Yok ya, o kadar da kötü değiller galiba. Oturup oynuyorsam. Elsa, Elsa, Elsa. <gasps> Elsa Pokemon Go. İlk defa görüyorum yeni Pokemon serisi.
Hmm. Anam, orijinal oyun Kitty'den çalmışlar ve Candy Girl, tanımıyorum kendisine. Şapkin. Kim milyoner olmak ister de almışlar. Aa! Sesleniyorum buradan. Elsa Pokemon Go çalış. Çalışmıyor. Tamam. Pasta mi yapalım? Pasta. Pasta yapalım. Dream check. Bakın çoğunluğu çalışmıyor. Görüyorsunuz. Parmak görüşü bile. <gasps> Yine ajanlar gör. Ama tiplerini uyduramamışlar ya. Welcome to school. Bu da çalışmıyor. Ana değil. Like mı? TikTok çakması. Vay canına. Her şeyin bir çakması var. Çakma çakma çakma. Ah. Çalışmıyor, çalış çalış. Çalışmıyor. Teşekkürler. Beni büyük bir durumdan kurtardın. Barbie and Tem dress. Dress up mu? Dre Giresun'u mu ya bunlar? <gasps> Çalıştı, dönerci de var orada. Ben dönerci olacağım büyüyünce. <laughs> Çalıştı. Aa, çalıştı. Orada döner oyunu gördüm. Canım ne biçim bir ekmek arası döner çekti. Bana abone olduğunuzda ekmek arası döner alabileceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ekmek arası döner. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi başlayalım. Ana, bu fotoğraftaki gibi haklılarmış. Ana, Barbie bu haliyle de görüyoruz ya. İyi bakın, iyi kaçırırsınız böyle anları. Kendime göre yapacağım. Ne olsun, böyle olsun. Şöyle. Altını çıplak yapamıyor muyum? Hı. Tamam. Bir fark göremiyorum, ne oldu? Barbie'yi çirkin yapacağım ben çünkü. Göremezsiniz fark mark. Bakın şu gözlüklerle ne kadar cool. Bakabilir misiniz? Aynen. Arkadaşın saçı değişti şimdi. Arkadaşın adı, bunların adı topuzgiller, tamam mı? Abim yok, şöyle gel. Böyle giremezsin. Böyle girebilirsin. İşte bu. Simli, simli gelemezsin. Simli girmek yasak. Ya ama hepsi simli. Ay, oradaki sondaki ateşli güzelmiş. Tamam. Arkadaşın saçı değişiyor şimdi. Bize topuzgiller derler. Bacım.
Ay eyvallah. Tamamdır. Vay canına. Dünyanın en şey oyunuydu. Dönerci olacağım. Döner usta. <gasps> Döner. Kebap döner mi? <laughs> Oyunun adı kebap döner. Kabul etmiyorum. Kebap döneri böyle kabul etmiyorum. Yan yan izleyicilerime yapamam. Kebap döner oyunu varmış ama bunu öğrendik. O bu ne? Italiano, Barbiano. Barbie. <gasps> Barbie in Hindi. Barbie Hindistan'a mı gitmiş? <gasps> O Barbie'nin ne biçim parası var? Her yere gidiyor. Dress up to eh? İki. Ha, dress up to ho, to ho. To ho'yu bir cümle olarak mı düşünüyorlar acaba? <laughs> Dress up iki. iki yazsaydın oraya daha mantıklıydı. Kıyafet dolabı iki. Vay canına. İki tane dolap var. Ne zengin ya bunlar. Ama bekliyoruz. Bekle bekle nereye kadar? <laughs> Bu bütün sümüklü oyunları, saç kesme oyunlarını ben mi yaşayacağım? Sümük oyunlar bunlara. Al. Play. <gasps> Barbie Hindia. In Hindi. Barbie Hindistan'da. Wow. Play. Şimdi seni çevireceğim Hintliye. Böyle düz mü giydireyim? Böyle oo, oo mu giydireyim yoksa böyle mi yoksa böyle mi? Aslında bunlar boş bir karar biliyor musunuz? Bunu seçsem. Aa, başka türlü. Aa, bu ne bu ne? Hı. Yani en iyi seçebileceğim şey bu değil yani. Şu da değil. Bu. Bu daha tatlı bir şey. No more. More games. Anam. Text. Anam. Geldik tabii ki de Hint kumaşı. Hint kumaşı. E, boyuyorum. E boyanmıyor, bir şey olmuyor. Ben zaten bunu istiyorum. Ne oluyor ya? Çevir şunu, dondu oyun. Bunu mu istiyorsun? E bunu anam. Geri gel. Evet, mükemmel bir şey buldum. More next.
Aynen bu muhteşem. Next. Ondan sonra gel buraya. Ya da buna benzer renk yokmuş. Gel boya. Boya boya. Neyse bir şey değişmedi. Next. Oo, buna tabii ki de hayır. Aa, tam bir Çinli oldum ben. Hintli olmadım ki. Ne Çinlisi ya? Nereye boyayacağım da? Barbie in India. Önceki daha mı neyin güzel. Ana tamam. Barbie in India. Bak bu güzel. Kahküllerini beğenemedim. Tamam ya. Bu mu şu mu kaldım? Ay az önceki bir daha mı en güzel. Ay aynen. Allah'ım. Aynen budur. Resette. <gasps> Beni resetledi. Madem burada vardı o kadar, bana neden gidip seçtirdin? Lütfen de. Lütfen ama yani. Saçını pembe yaptım. Böyle tamam. Güzel. Cini gibisin. Cin gibisin tatlım. Böyle tamam. Aferin. Ayakkabı da giy, böyle dolaşacağız. Artık dolaşma biçimimizi böyle buraya kadar taşıdık böyle aynen. Dünyayı altın gününe çevirmeye geliyorum. Nasılım? Güzel değil mi? İşte kalırsınız öyle. Aa bitti. Nereye geldim? Neyse bir saniye. <gasps> Bitti. Kaç dakikalar oldu acaba?